Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim çok şükür şimdilik. Orucumuzu tutuyoruz, iyi kötü zamanımızı geçiriyoruz Allah'ın izniyle. Bugün de yine karşınıza Parlak Mustafa ile çıkayım dedim arkadaşlar. Parlak Mustafa'm böyle oldu, daha büyüktü aslında ama kırıldı yapraklarından falan. Böyle bir tarafına kaldı ama çok büyüktü bu gerçekten yani.
Çok arsız bir çiçekmiş bu.
Arsız ama çok da büyümüştü. Baktım şimdi kökü ne dibine şeye çıkmış böyle.
Şurada da mesela e, şeyleri var. Çoğalan mı diyoruz?
Evet, kökü çıkmış böyle.
Köklenmeler var.
Onun için bu kökleri ayıracağım tekrardan. Ee, koptu. <laughs> Çıt çıt gidiyor habire.
Hem saksıyı değişeceğiz hem çoğaltma yapacağız.
Evet, aynen. Arkadaşlar.
Bir diğer adı İsveç sarmaşığıymış Emoş.
He, biri öyle dedi, biri de hanım gülü mü dedi. Bir şey dedi vallahi var ya, hep diyorlar da unutuyorum.
Onu küçük saksıya yapsak daha güzel olur. İki şey elde etmiş olursun.
Şuna mı diksem?
Aslında en kolay bakılabilecek çiçeklerden birisi buymuş.
Bak arkadaşlar şey, yine toprağımı çam toprağıyla falan karıştırdım. Köy toprağı, çam toprağı. Her zaman öyle yapıyorum zaten. Sade kurmuyorum, sade dikmiyorum. Şöyle bakın. Toprağım çam toprağı, evet çok merak ediyorlar.
Toprağı merak ediyorlar.
O çok yazıyor geliyor bana.
Evet.
Abla toprağı nereden buluyorsun diyorlar. Toprağı köyden getiriyorum diyorum arkadaşlar. Köyden getiriyorum toprağı, çam toprağı da getiriyorum çamların dibinden. Böyle dikiyoruz.
Dışarıda kolayca bakabileceğiniz çiçeklerden birisi bu.
Evet.
Sulak toprakları seviyormuş Emoş.
Suyu çok sever. Doğru.
Evet, doğru değil mi?
Tabii evet evet hep biraz su ister canı.
Yazları dışarıda, kışları içeride bakılabilirmiş.
Aynen. Ama ben içeri koymuyorum zaten, her zaman dışarıda.
Suyu çok sever ama sulamayı da abartmamak gerekiyormuş. Toprağı kurudukça.
Tabii canım, her, her çiçek gibi ya, hep çiçeklerin hepsi aynı.
Aynen.
Yani açıkçası.
Saksı değişimini üç senede bir yapmak iyiymiş.
Şöyle.
Şuradan alalım.
Şöyle. Daha iyi oldu bence.
Evet, bir saksı elde ettik bak hemen.
Evet, şunlarda şeyleri var da onları koparacağım sonra.
Bu ne kadar da dik diksen, yani ortaya da diksen yazılır zaten kenarına şöyle.
İlkbahar. Keşke ortalı yapsaydım.
Yo, ortalı zaten.
Hmm.
Şurada şu küçükler kökler burada bak, görüyor musun?
Bahar aylarında bunun zayıflayan yapraklarını budayabilirmiş.
Evet, budadın mı daha çok yeniliyor. Doğru söylüyor.
Doğru değil mi?
Bunu böyle ektik.
Evet, bir saksımız oldu hemen.
Can, can suyunu getireceğim şimdi az sonra. Emoş niye can suyunu ekmedin demiş geçen gün birisi. Ne diktik?
Ama ona can suyu verilmiyordu.
Ha, dikenler tacını diktik ya.
Evet.
Emoş can suyunu niye vermedin demiş.
Ona can suyu verilmiyordu.
Şimdi bunu da çıkaracağım arkadaşlar. Allah izin verirse.
Biraz zor ama.
Yok yok, yüzünde gelmiş. Neden böyle olmuş ben de anlayamadım bunu. İki kök zaten.
Şimdi çoğaltma işlemini sen çelik yöntemi yaptın şu an değil mi?
Bu çelik değil, bu kök.
Köklendirme yöntemiyle mi?
Kökünü, saksısını değiştiriyorum şu anda, daha şeyini yapmadım.
Çoğaltma yapmadın mı daha?
Yok.
Şu an saksı değişimindeymişiz.
Şuna bak. Altta bak kök çıkmış, kırılmış. Altta gene yetişmeye çalışıyor. Mücadeleye devam yani, senin anlayacağın. Ben bunu hiç kesmeye kıyamadım arkadaşlar. Şunu şöyle dikeceğim vallahi.
Budama yap. İşte cansız yapraklarını. Bence daha sağlıklı olur.
Ya hiç kıyamadım ya.
Kıyacaksın. Bazı çiçeklere kıyacaksın ki daha güzelleşsin. Çok arsızlaşmış.
Arsızlaşmış da bunu o zaman öyle kesmem lazım hep, yazık.
<laughs> Emoş. İnsanın arsızından parlak Mustafa'sından da korkacağım. <laughs>
<laughs> He, iyi yakıştırdın maşallah. Ha, dallarını kestim arkadaşlar.
Heh, en iyisi daha güzel olacak şimdi. Toparlanmış oldu. Ben de sanki çok bilir gibi.
Zaten sen heder ediyorsun beni, var ya galyana getiriyorsun ha. Çiçekleri heder ediyorsun sen beni.
<laughs> Şu an neye güldüm biliyor musun?
Çiçek katili.
Bu çiçek açmazsa, gelişmezse suçu bana bulacaksın ya.
Hı. Aynen. Aynen.
<laughs> İyi de sen niye beni dinledin? Ben bilmem etmem.
Bu heder etti çiçeğe ona tanı.
<laughs> Çiçek ne hale geldi.
Tüy yok, tavuk gibi oldu çiçek.
Gerçekten buna katılıyorum.
Aynen yavuna bak, öyle olur mu kız?
Ortalı dik ortalı.
Ortalı zaten.
Sana bu da dedik ama bu şey bu şekilde de
Ee, e ne yapacaksın?
Of, çatlayacağım ya. Çiçeği ne hale getirdi, ne var?
Sen ne hale getirttirdin? Çiçeğe heder etti hazır çiçeğe. Ona koydu. Kız sana ben bir tane inanır mıyım?
Beni zaten oyuna getiriyorsun sen hep.
Bu da dedim hayatım, ben sana kes.
Kız bu da nasıl bu diyeceksin? Anam zaten çıt çıt gidiyor.
Çiçeği tut da kesi kesi ver demedim. Ama şimdi bunları çoğaltacağız bak. Çok rahat ol. Relax.
He velas. Velasmış. Ne ne diyecek? <laughs> Bilemedim de. Velasıymış.
Relax, relax. Mavi ve beyaz çiçekleri oluyormuş Emoş, hiç gördün mü?
Çıt çıt. Evet, evet.
Ben görmedim hiç.
Bir açar.
Sen bunu dikerken ben iki dakikalığına şu zambağımızın güzelliğini bir göstermek istiyorum. Geçen videoda söylemiştim ilk kez zambak görüyorum diye. Aşık oldum gerçekten.
O kırmızısı da var. Ama daha olmadı kırmızısı.
Zambağın. Çok güzel. Bayağı açtı. Bir tane daha açacak. Şimdi çoğaltmaya mı geçiyoruz?
Evet.
Suda çoğaltılabiliyormuş Emoş. Birkaç yaprağını su, suya koyalım.
Yapalım. Sorun yok benim için.
Bir bardak suyun içerisine yapraklarını koyacakmışsın Emoş.
Ben bir içeride su alıp geleyim.
Tamam. Bir haftada filizleniyormuş.
He.
Hadi. Evet. Şimdi
Evet arkadaşlar. Ben bunu böyle çoğaltacağım. Kalemden, şeyden, aman çelikten şöyle uçlarından keseceğim. Çoğaltacağım arkadaşlar. Gelen geçen komşular da istiyor, veririm.
Emoş müsaadenle bunun bir hikayesi varmış.
Hı.
Parlak Mustafa Çiçeği'nin hikayesi.
E.
Diyor ki gittiği evin aile reisinin ismine parlak eklenmesiyle anılır diyor. Hediye olarak götürüyormuşsun.
He. Evet.
Yurt dışında da sürünen Charlie ismiyle anılıyormuş.
Allah Allah.
Evet.
Sürünen Charlie.
Çok fazla yayılıyor ya hani.
He.
O yüzden öyle diyorlarmış.
İyi. Doğru. Ben, doğru.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir de şeye ıslanıyor bu. Kök atıyor bardakta. Bardağı şey yapacağım. Şöyle kök atıyor.
Yapraklarından değil mi?
Şöyle.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bunu biraz da suda köklendirmek istiyorum. Şöyle siz göresiniz diye aslında yani çoğaltmak için. Suda da kök atıyor yani sizin anlayacağınız.
O kadar dalı o bardak az değil mi?
Olsun olsun bir şey olmaz.
Tamam.
Onu ben yenilerim. Şöyle suyunu da dökeyim.
Bir de Emoş'un bir haftada filizleniyormuş, bak haberin olsun.
Bu çok çabuk filizlenir.
Evet.
Bu çok yani hemen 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 çabuk. Arkadaşlar oruç olduğumdan ağzım şey oluyor.
Dilim dönmüyor artık.
Dilin dolanıyor.
Evet, dilim dönmüyor artık.
O zaman biz bu çiçeğin adına Parlak Emine mi diyeceğiz şimdi? <laughs>
Vallahi sen bilin ne koyarsan koy. <laughs>
Evin reisinin adı konuluyormuş. Evin reisi kim?
Evin reisi ben.
İşte Parlak Emine diyelim.
Allah'ın izniyle. Şöyle bak arkadaşlar. E, yoyulmasın diye kıyamadım atmaya. Şöyle.
Şu sanki.
Bak şunları da şöyle dik dikeceğim, onu da ayrı bir saksıya dikeceğim.
Şunu da diksene.
Ama ben şimdi şöyle çelikleme yapayım bir.
İki yöntemle de Parlak Mustafa çoğaltmayı gösterdik.
Evet. Böyle çelikleme arkadaşlar, yapraklarını kopardım bakın. Şöyle çoğaltmak için.
Toprağa dikiyoruz. Kendisi gelişecek.
Evet. Aynen öyle.
Daha önce yapmıştı zaten annem bunu.
Şöyle. Ee.
<laughs>
Ya bir de kırılması var ya, çok nazik ha. O kadar nazik ki anlatamam vallahi. Şöyle kimin oraya kimin. Arkadaşlar yoldan gelen geçen çiçeklerimi çalıyor. Şu, şurada kovada bir çiçek daha vardı. iki tane, birini gene çekmişler gitmişler.
Yine mi?
Ya bir hırsız var ama bulacağım ama o bu hırsızı. <laughs> Bakayım ne yapacağım. O hırsızı bulacağım.
Uyuma.
Uyumayacağım. Ne cam güzelimi kırmış gitmiş. Oradaki sukulenti çekmiş gitmiş. Orada bir başka çiçek vardı, onu götürmüş. Her zaman ayrı ayrı götürüyor bakayım ama yakalayacağım onu. Yakalayacağım.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi can suyunu vereyim. Şuraya aşağı indireyim de. Can suyu vereyim şöyle. <coughs> Şu perişan oldu ama olsun bakayım canım. Anam. Belim ağrıyor çocuklar.
Evet.
Şunu az toprak daha neyse enderlerin can suyunu vereyim ben. Ha şöyle. Evet. Bunun da can suyunu vereyim arkadaşlar. Arkadaşlarım çiçek ekerken ne diyorlar? Emoş ablanın can suyu diyorlar. <laughs>
Evet. Can sularını da verdik.
Evet. Bugün de Parlak Mustafa ile karşınıza çıktık arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuşuzdur, yararlı olmuşuzdur sizlere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum, hayırlı iftarlar diyorum. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.